Merhaba arkadaşlar. Antalya Kepez Direksiyon Eğitim Parkurundayız şu anda. B grubu araçlar için ikinci L yerine girişi ben size anlatayım şimdi. Orada yaklaşırken sarı boya var ya, o sarı boyayı ola ki göremediniz veya fark edemediniz. Şu kaldırımla tekerleğiniz arası bir elli santimlik mesafe olacak şekilde girerseniz eğer, bu durumda şu ön taraf araç park etmişse o park etmiş olan aracın tekerleği sizin omzunuza gelecek şekilde girin. Eğer ki oradaki araç olmazsa ileride C grubu araçların paralel park yerindeki dubalar var. Asfalt tarafındaki dubalar önünüze gelecek şekilde girin. Ki bu durumda da yine tam nizami olarak yanaşmış olursunuz. Evet. Sağ sinyalle. Evet. Burada sağ sinyalimizi unutmuyoruz gençler. L parkta olsun, paralel parkta olsun, girişler, gelişler, sağ sinyal. Bak ne yaptık? Sarı bu yönümüze getirdik. Durduk değil mi? Evet, bakalım şimdi. Bak kaldırımlar arasındaki mesafeye bakın. Değil mi? elli santimlik mesafe kaldı. Ve düz geliyorsunuz burada. Önce. Biz dışarıdayız komisyon üyesiyle. Bu durumda hop, diyelim ki sarı çizgileri unuttunuz. Bak şu elektrik direği tam nereye geliyor? Önünüze. Aracın önüne. Şu vaziyette görmüş olduğunuz gibi. Şu soldaki duba da omzunuza geliyor. Hangi duba? Baştan ikinci duba. Bilginiz olsun. Oldu mu gençler? Bu şekilde yapabilirsiniz. Ve burada tam sağ yapıyoruz. Aynen diğer duba L parkta olduğu gibi girişler aynı. Değişen herhangi bir şey yok. Evet. Görüşmek dileğiyle.